Herkese merhabalar. Tinkercad online simülasyon arayüzü üzerinden paylaşımlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi potansiyometre ile MG996 servo motor kontrolünü işleyeceğiz. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, Tinkercad ana sayfasına gitmek ve buradan bir proje oluştur diyoruz. Proje 10 diyor. Buna tıklayıp açıklama ekle diyoruz. Projenin ismini, özür diliyorum, potansiyometre ile servo motor kontrolü diyebiliriz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. İsmin altındaki oluştura tıklayıp yeni gelen iki sekmeden devreye tıklıyoruz arkadaşlar. Biz Arduino paylaşımları yaptığımız için Arduino diyoruz sağ taraftaki arama kısmına. Deneysel devre yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Mouse'umun ucuna yapışıyor. Bunu tutup istediğim yere sürükle bırakla yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Bir tane potansiyometre lazım. Yazmadan zaten en sık kullanılan elemanlardan biri olduğu için hemen geliyor buraya. Şöyle bıraktım. Bana bir tane de bu arada potansiyometremin değerinin 250 kilo ohm değil 10 kilo ohm olması gerekiyor. Bana bir tane de servo motor lazım. Servo yazdığım zaman buraya birkaç tane servo motor geliyor. Biz mikro servoyu seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle R'ye basarak uçları aşağı gelecek şekilde istediğim açıda ayarlıyorum. Potansiyometremin en sağdaki ucunu artıya, en soldaki ucunu eksiye gelecek şekilde bağlıyorum. Güç yazan ucu servo motorumda 5 volt olması için artı pine yerleştiriyorum. Toprak yazan yeri de şöyle bir aşağıya tıklayıp öyle yerleştirelim. Bunu da eksiye yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bize kodlar lazım. Bizim masa üstünde yaptığımız uygulamaları sakladığımız uygulamalar isimli bir klasörümüz vardı. Burada potansiyometre ile servo motor açı uygulaması, pot servo açı uygulaması isimli kodlarımız var. Bu kodları buradan Ctrl A tuşuyla seçip Ctrl C tuşuyla kopyalayıp ya da sağ tuş kopyala da diyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Sağ tarafta yazan kod linkine tıklıyorum. Burada bloklar şeklinde kodlama var. Bloğa tıklayıp aşağıdan metini seçiyoruz arkadaşlar. Gelen uyarıya devam et diyoruz.
Karşımızdaki kodların hepsini seçip siliyoruz. Ctrl V ya da sağ tuş yapıştırla yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim servo motorumuz neredeymiş arkadaşlar? Atak ucu neresiymiş? 9'muş. O zaman şu koda tıklayıp buraya kaybedelim. Sinyal ucumuzu götürüp nereye bağlayacakmışız arkadaşlar? 9 nolu pine bağlayacakmışız. Tamam, bunun bağlantısını gerçekleştirdik. Tekrar koda tıklayalım. Potansiyometreyi okuma işlemini hangi pinden yapıyormuşuz arkadaşlar? Onu da A0 pininden yapıyormuşuz. Potun orta ucunu alıyorum. Şöyle götürüp <clears throat> A0 pinine yerleştiriyorum arkadaşlar. Kodlarımı yükledim. Servomun bağlantısını yaptım. Potumun da bağlantısını yaptım. Şimdi simülasyonu başlatacağız. Simülasyonu başlatmadan önce direkt bu videodan izlemeye başlayan arkadaşlar için bir açıklama yapmak istiyorum. Biz Robokit ailesi olarak YouTube kanalımızda yer alan Arduino eğitimi oynatma listesindeki videolarımızı Tinkercad üzerinden de paylaşıyoruz. Yani Tinkercad üzerinde sıfırdan bir tasarım yapmıyoruz. Daha önce burada yapmış olduğumuz videoları desteklemek için yapıyoruz. Bunu da elinde elektronik malzemesi olmayan arkadaşlara ya da yeni başlayıp devre kurmayı bilmeyen arkadaşlara destek olmak için yapıyoruz. Farklı bir platform üzerinden yapıyoruz. Normalde biz gerçek elemanlarla deney boardu üzerinde gerçekleştiriyoruz çalışmalarımızı. Bunun amacı sadece dediğim gibi yeni başlayan arkadaşları desteklemek. Şimdi sağ üst tarafta simülasyonu başlat diyor. Buna tıklıyorum ve servo motorum 0 dereceye geldi. Çünkü potansiyometrem en sol tarafta. Potansiyometremi ben çevirdikçe gördüğünüz gibi 180 dereceye kadar ilerliyor. Uçlardan bir tanesini takip edelim. Bakın şu kısmı takip edelim. Şu anda 0 derecede. Ben potansiyometremin değerini yavaş yavaş arttırdığımda da servo motorumun 180 dereceye geldiğini görüyorum. Bakın şu ucu takip edelim yine. 180'de yavaş yavaş geri alıyorum. Yaklaşık 90 dereceye geldi. Yaklaşık 45 derecede, 30 derecede. Şimdi 0'a kadar geldi. 0, 180, 0, 180 derece arasında hareket ettirebiliyoruz. Umarım bu paylaşımımız da sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, takipte kalın.